Simsiyah geceler, ellerse semada. Gönüller şaha kalktıkça ruhlar semada. Melekler gökyüzünü boşalttı. Bu sefer insanlık semada. Kainat sessiz, ağaçlar secde halinde, sular suskun. Sen susma Ademoğlu, haykır bu gece. Yaradan Rabbinin adıyla oku ve aç hazineni. Duanla, miracınla, tesbihinle aç. Daha çok yalvar sevdiğine, haykır sevgini ve bil kadri kıymetini. Rabbin senden başkasına vermedi bu hediyeyi. Ruhun indiği o gece okudu alemlerin sultanı. Hira şahit olanlara, bin aydan daha hayırlı olacağına. Bil bunları Ademoğlu ve sen de her an oku. Ama bu gece her zamankinden daha çok oku. Kadir gecemiz mübarek olsun.